Ve ikinci görevimize geldik. Öncelikle bu görevin bizden ne istediğine bir bakalım. Yine bu kontratın sahipliğini üzerimize almamızı istiyor. Ve yine biz sadece bizi ilgilendiren kısma bakacağız. Gidip bütün kontratı hiçbir zaman okumayacağız. Ne yapacağız? C T R L F ile owner dedim. Biz bu kontratın sahipliğini almak istiyorsak adım adım istediğimiz yerden başlayarak gideceğiz. Şimdi nerelerde var sırayla bakıyorum. Burada only owner. Bu bir modifier. Modifier'ın ne olduğunu ileride göreceğiz. Bununla şimdilik bizim bir işimiz yok. Burada bir owner değişimi var. Ve sadece de burada var zaten. Bizim işimiz şu anda burayla. O zaman biz bu fonksiyona nasıl ulaşabiliriz diye bakacağız. Geri kalanı da hiç umursamayacağız. Bu fonksiyon adı neymiş? Fall bir out. Şimdi o zaman ben bu fonksiyonu çağırırsam işim bitecek mi? Sizle birlikte bir deneyelim. Yine incele diyorum. Konsola basıyorum. Buradan bir kurtulalım. Sildik. Buraya hemen await contract fallout diyorum ve içine de bir miktar para koyuyorum. Buradan MetaMask'ı onaylıyorum. Normalde bu fonksiyonu basit olarak çağırdığımda bu ownership'liği gönderen kişiye, yani bana vermesi gerekiyor. Ve buna ve buraya gönderdiğim parayı da message nokta value'ye eşlemesi lazım. Yani bu gönderdiğim ona. Ve işlemimiz tamamlandı. O zaman birlikte bir kontrol edelim. Await contract nokta owner dedim. Ve yedi E F zaten hatırlarsanız bu bizim adresimizdi. yedi E F zaten biziz. Evet, bu kontratın sahipliğini üzerimize almış olduk. Peki bu kadar kolay mı? Bu ne oldu burada? Bize burada ne öğretmeye çalışıyor? Burada bizim öğrenmemiz gereken şey şu. Bakın Remix'e geldim yukarıda. Bu kontratı alıp buraya yapıştırdım. Burada bu kontratı compile etmeye baş çalıştığımda bir error alıyorum. Bakın bu error'da bana diyor ki eğer constructor kullanmak istiyorsan böyle ismiyle değil constructor diyerek kullan. Burada yaptığı hata normalde böyle yapmaya çalışmış. Bu gidip buraya fall bir yazmış. Böyle yaparak göndermiş. Ama aslında burada yapmak istediği şey bir constructor göndermek. O zaman bu constructor'ı nasıl göndermesi gerekiyor normalde? Buraya gelip bunları silip constructor demesi lazım. O zaman bir error almayız. Ama constructor'ı az önceki gibi göndermeye çalışırsak zaten yeni versiyonlarda artık öyle bir şey mümkün değil. Az önce gördüğünüz error'ı alırsınız. Mesela yine yaptım. Yine aynı error'ı veriyor. Eğer constructor kullanmak istiyorsan constructor kelimesini kullanarak yap. Bu eski versiyonlarda olan bir error'du. Artık düzenlendi. Buradan bizim çıkaracağımız ders şu. Bir constructor kullanmak istiyorsanız böyle ismiyle değil constructor kelimesini kullanarak bunu constructor şeklinde yazmanız. Böyle yaptığımızda bir sıkıntı çıkmıyor. Dersimizi de aldık. O zaman buraya gelip submit instance diyorum. Ve işlemi onaylıyorum. Konsolumuzu da açalım. Ve bu görevi de tamamlamış olduk. Kısaca constructor çağırırken constructor kelimesini kullanıyoruz. Hemen bir dahaki göreve geçelim.